Arkadaşlar altıncı hafta ikinci dersimize hoş geldiniz. Ee, bugün şimdi size e, malum e, geçmiş zamanı geçtik. Geçmiş zamanda neydi işin sırrı? E, her e, fiilin bir ikinci hali, bir de üçüncü hali vardı. Bizi şimdilik üçüncü haller alakadar etmiyor. İkinci halleri yanına koyduğumuz zaman öznemizin bize geçmiş zaman cümlesi oluveriyordu. Mesela be neydi arkadaşlar? Olmak. I am diye şey, geniş zamanda bunu kullanıyorduk. Geçmiş zamanda ise I was dememiz yeterli oluyordu. He was, she was veya were şeklinde olabiliyordu. Evet arkadaşlar, mesela bu bear. Bunun ikinci hali bore, yani taşıdım veya doğurdum manası bu şekilde elde edilebiliyordu. Beat ne arkadaşlar? Dövmek veya yenmek. Ee, ne oluyor bu? Bunun ikinci hali I beat dediğimiz zaman bu da geçmiş zamanı oluyor. Şimdi arkadaşlar ben size bunları dinleteceğim. Siz de tekrar edeceksiniz. Bu suretle her birisinin nasıl telaffuz edildiğini öğrenmiş olacaksınız. Ee, bu dersimiz de bu şekilde olacak. Evet, başlıyorum.
Be. Was. Bear. Bore.
Yeterli mi ses?
Beat. Beat.
Arkadaşlar bir, birazcık açalım şunun sesini size.
Beat. Beat. Become.
Yani oldu, olmak, haline gelmek. Bakın bu neymiş?
Became.
Evet, bunu ekseriyetle sizin yaptığınız hata yine become diye okuyorsunuz. Bakın bu become, bu became diye okunuyor.
Begin. Began. Bite. Bit. Blow. Blew. Break. Broke. Bring. Brought. Build. Built. Burn. Burnt. Burned.
Burada arkadaşlar burnt'ün yanında bir de burnt diye vermiş. Bu ikisinin de doğru olduğu anlamına geliyor.
Burst. Burst. Buy.
Bought. Can. Could. Catch. Caught. Choose. Chose. Come. Came.
Dikkat ederseniz az evvel become, became diye yapmıştık. Böyle arkadaşlar iki fiilden oluşan tek fiil haline gelmiş e, fiiller oluyor. Bunlar <clears throat> hep aynı oluyor. Yani become, come, became, came şeklinde hep sonları aynı şekilde gidiyor.
Cost. Cost. Cut. Cut. Deal. Dealt. Dig. Dug. Do. Did. Draw. Drew. Dream. Dreamt. Dreamed. Drink.
Evet, bir tahmin edin bakalım. Her zamanki gibi yanlış olarak öğrenci bunu drunk diye okuyor. Hayır arkadaşlar, bakın.
Drank.
Drank. Evet. Drunk nerede? Bakın üçüncü halinde. Onu gösterelim size. Bir de okutalım.
Drunk.
Gördünüz mü? Drunk okunuşu. Burada bu aynı zamanda sarhoş manasına da geliyor.
Drunk. Drive. Drove. Eat. Ate. Fall. Fell. Feed. Fed. Feel. Felt. Fight. Fought. Find. Found. Fly. Flew. Forbid. Forbade. Forget. Forgot.
Evet, dikkat ederseniz arkadaşlar daha bir İngiliz aksanında konuşmak istiyorsanız mesela forget, biz Türkler R harflerini çok severiz. Her yerde muhakkak söyleriz. Söylemeden rahat edemeyiz. Ama bakın bunlar R'leri hiç sevmiyorlar. Esasında burada forget yazmasına rağmen adam ne diyor? Forget, forgot diyor. Tekrar dinletiyorum bakın.
Forget. Forgot. Forgive. Forgave.
Gördüğünüz gibi burada da aynısı. Forgive, forgave diye söylüyor.
Freeze.
Froze. Get. Got. Give. Gave. Go. Went. Grow. Grew. Hang. Hung. Hanged. Have. Had. Hear. Hurt. Hide. Hid. Hit. Hit. Hold. Held. Hurt. Hurt. Keep. Kept.
Evet. Dikkat edin başına K ve L harfi. Know diye okuyacaksınız değil mi? Hayır arkadaşlar. Dikkat edin, bu K ve N'yi bir arada görünce hep dikkat edin.
Know. Knew. Lead. Led. Learn. Learnt. Learned. Leave. Left. Lend. Lent. Let. Let. Leave. Left. Lend. Lent. Let. Let. Light. Lit.
Evet arkadaşlar, light tabi ışık olarak büyük ihtimalle biliyorsunuz. Buradaki manası tutuşturmak tabi. Işık manası var, hafif manası var, tutuşturmak manası var. Evet. Tutuşturmak, tutuşturdu.
Lose. Lost. Make. Made. Mean. Meant. Meet. Met. Pay. Paid. Put. Put. Read. Read.
Evet, burada da dikkat edeceğimiz bir nokta var arkadaşlar. Yazılışlar nasıl? Farklı mı? Hayır. Okunuşlar?
Read. Read.
Evet, aynı yazıldığı halde gördüğünüz gibi arkadaşlar farklı okunuyor. Read diye okuduğumuz zaman yani okudu. Bu ise bildiğimiz okur, geniş zaman içerisinde kullanılıyor.
Ride. Rode.
Ring, rang. Rise, rose. Run, ran. Say, said. See, saw. Sell, sold. Send, sent. Set, set. Sow, sowed.
Evet arkadaşlar, burada dikmek demek. C ile karıştırmayın sakın. Bakın bu E harfiyle yazılıyor.
Sew, sewed. Shake, shook. Shine, shone. Shoot, shot. Show, showed. Shut, shut. Sing, sang. Sit, sat. Sleep, slept. Smell, smelt, smelled. Speak, spoke. Spell, spelt, spelled. Spend, spent.
Evet, bunu daha önce söylemiştim arkadaşlar. Görüyorsunuz smelt veya smelled. Spelt veya spelled. Bazı kelimelerde böyle çifte, birisi nizami, biri gayri nizami. Yani biri düzenli, biri düzensiz olacak şekilde iki tane e, geçmiş zamanı olabiliyor.
Spell, spelt, spelled. Spend, spent. Stand, stood. Steal, stole. Stick, stuck. Sting, stung. Swear, swore. Sweep, swept. Swim, swam. Take, took. Teach, taught.
Tear, tore, tell, told, think, thought,
Evet arkadaşlar, şuna da bir dikkat edelim. Bakın buna.
taught, thought,
Evet, tekrar.
taught,
Yani öğretti.
thought,
Yani düşündü. Farkı anladınız değil mi? Yazılışı farklı. Biraz okunuşu da farklı. Farkını anlıyor musunuz?
taught,
Bildiğimiz T harfiyle. Bakın bu peltek T harfiyle.
thought,
Fall.
throw, threw, understand, understood, wake, woke, wear, wore, win, won, write, wrote.
Evet arkadaşlar, bunları sular seller gibi ezberliyorsunuz. Yani bir önce e, okunuşunu, şimdilik manalarına bakmanıza gerek yok. Bunu videoyu tekrar tekrar dinleyerek bunlar nasıl söylemiş birer birer e, üzerinden geçin. Tamam mı? Bu, bu boşluk bıraktığım noktalarda. Ondan sonra anlamlarıyla ilgili ayrıca tekrardan sizinle buluşacağız. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. İyi çalışmalar, zihin açıklıkları diliyorum.